Vlad and Niki.
Evet, onu hareket ettiriyorum. Oh. Doğum günü partisi. Yeah!
Hadi, evet, para.
Vlad bak. Bugün Roma'nın doğum günü partisi var.
Harika. Tamam, bu senin için. Bu benim için. Güzel görünüyor Niki. Hadi anneme gidelim.
Anne bak. Oh.
Roma'nın doğum günü partisi.
Gerçekten mi? Ama Aquapark'ta. Aquapark mı?
Biz hazırız.
Evet. Tamam, gidelim.
Hadi gidelim.
Doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar Roma.
Hadi hadi hadi.
Mutlu yıllar
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Hadi gidelim.
Yuhuu!
Biraz eğlenmeye hazır mısın?
Evet. Hadi.
Hey.
Hey, you. Oh, no.
Çilek.
Okay.
What?
Doğum günü pastası sever misin?
Evet.
Mutlu yıllar Niki. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar Niki, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Huu!
Hazır mısınız?
Merhaba millet. Uhu. Doğum günün kutlu olsun.
1, 2, 3. Bugün doğum günüm.
Woo!
Oo, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Nasılsınız? Hadi gidelim beyler.
Mükemmel. Eğlenme zamanı. Harika.
İşte başlıyoruz. Harika.
Whoop. Woo.
Ve başla.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Oo, evet.
Hadi gidelim.
Oo, evet.
Harika.
Hadi gidelim.
Mükemmel.
Çak bir beşlik. Peki sen?
Yürü yürü yürü.
Hadi gidelim.
YouTube kanalımız Vlad ve Niki'ye abone olun.
Oo, bende ne var? Oo, peki.
Biliyordum.
Aman tanrım, bir tane daha. Oo. Hoppa. Pekala, şimdi Vladislav topu yut, yut. Tamam. Harika, bakın. Oo, gidiyor, bakın içinde. Aa. Oo, evet, tamam, tamam ve çok teşekkür ederim. Casper hayalet. Bing. Vay canına. Evet, canlı mı? Diyelim ki dur, dur, dur. Benim elim değil, benim elim değil. Hayır, hayır, hayır. 1, 2, 3, evet. Woohoo.
İşte başlıyoruz. Mavi ve yeşili seçtim çünkü hoşuma gitti.
1,
2,
2,
2.
3, git.
3, git.
Evet.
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 Niki, Niki için bana bir alkış verin. Bu boş bir kutu, doğru mu? Boş.
Abrakadabra.
Güzel. Ne? Sihirli bir mendil. Evet, harika, bu sihirli bir baston. Orada.
Abrakadabra.
Güzel Niki, vay canına, çizgili sihirli bir bant. Evet. Tadam. Evet, harika Niki. Woo! 2, 3, başla. 1, 2, 3, mutlu yıllar. Evet.
Yaşasın! Mutlu yıllar sana. Bu babandan.
Babamdan. Açalım ne var?
Niki Nintendo sistemi.
Nintendo! <gasps> Amazon'dan da. Oo, üçüncüsünü arıyorum. Oo, kulaklıklar.
Oo, vay canına. Ta ta ta. Pokemon kartları olmalı.
Harika. Oo, altın.
Altın madalyalı Pokemon kartları.
Aa!
Vay, Mewtwo, mümkün değil bu Pokemon kartları.
Evet.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sevgili Niki.
Mutlu yıllar sevgili Niki.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Hep birlikte doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar.